En çok sorulan sorulardan bir tanesi, hocam bana K Y K yurt çıkmadı ya da yedeklerde çıktı. Ben ne yapacağım, orada nerede kalacağım? Şimdi sevgili arkadaşlar, misafir öğrenci olarak K Y K yurtlarında kalabiliyorsunuz. Tabii ki kontenjanlar dahilinde. Yani İstanbul dışındaki, yani İstanbul'da ciddi manada e, barınma sıkıntısı var. İstanbul, Ankara. Ya bunun dışındaki Anadolu e, şehirlerinde e, bu ihtimal çok çok daha yüksek. Şartı ne? Tek bir şart var, o da üniversite öğrencisi olmak. E, yurdun olduğu şehirde üniversite öğrencisi iseniz K Y K yurduna misafir olarak kalabiliyorsunuz. E, fakat yedeklerde olan öğrencileri konaklama konusunda, daha doğrusu misafir öğrenci olarak konaklama konusunda e, tabii ki de öncelikleri söz konusu. Yani yedek olmadı, sen hiç K Y K'ya başvurmadın. Öncelik nedir? Yedeklerdekilerindir ve yedeklerde de daha yukarılarda olanlarındır. Onların da bir sıralaması olacak çünkü. Buna göre. E, peki ne kadar kalabiliyorsun misafir öğrenci olarak? Hani misafirliğin de bir sınırı vardır derler ya. E, K Y K'da o yok sevgili arkadaşlar. Hani yok derken dokuz aya kadar, yani bir eğitim öğretim yılı boyunca kalabiliyorsunuz. E, bu da zaten yeterli bir süre. Yani iki haftadan dokuz aya kadar kalma imkanınız mevcut. Ne yapacağız misafir öğrenci olarak kalmak için? İşte bu konuda biraz e, hızlı davranmak gerekebilir sevgili arkadaşlar. E, öğrenci belgesi ile K Y K yurduna gideceksiniz. Eğer yedeklerdeyseniz bir dilekçe yazacaksınız. Dilekçe. O dilekçeyle misafir öğrenci olarak kalmak istediğinizi beyan edeceksiniz. Daha sonrasında e, kabul edilirse yurt ücretini yatırıp makbuzunu, dekontunu e, neyse getireceksiniz. Yurda teslim edip misafir öğrenci olarak kalmaya başlayacaksınız. E, ta ki yedeklerden size sıra gelene kadar. E, sıra gelmezse de zaten dokuz ay boyunca kalabiliyorsun. Yani bir yılı o şekilde tamamlamış oluyorsun. E, bu bilgiyi de sizlerle paylaşmak istedim. Ama misafir e, öğrencilerin yurt ücreti biraz daha farklı oluyor.